Maçın başında ve sonunda da şu cümle kullanılabilir. Beraberlik kokan bir maç gibi gözüktü. İlk on dakika hariç, son iki üç dakika hariç oyunun genelinden memnunum diyebilirim. Fakat oyuncu performanslarından memnun değilim. Bu yayın öncesinde de söylemiştim. Tecrübe, tecrübesizlik bu tip maçlarda çok ön plana çıkıyor maalesef. Bizde de bu konuda eksiklerimiz var. Bunları geliştirmemiz lazım. Son üç hafta bizim üç puanımız var alacağımız. Bir de iki maçımız var evimizde oynayacağımız. Bunlardan dört puan veya üç puan bizi ligde tutar diye ümit ediyoruz. İki tane daha final maçımız kaldı. Oyuncularım elinden geleni yaptılar. Alabileceğimiz tüm riskleri almaya çalıştık ama bu tip maçlarda bu kadar iyi zeminde, bu kadar özellikle ilk yarı, bu kadar basit pas hatalarını kabul etmiyorum. Bunu oyunun hiçbir bölümünde kabul etmiyorum. Ki bu hatalardan çok yararlanamadı bence Kasımpaşa. Kasımpaşa'yı tebrik ederim. Kemal Hoca ile beraber moral, motivasyon, tecrübeli bir takım, kadrosu iyi. Ama buradan bence en azından bir beraberlik almalıydık. Fakat bunu hemen unutmamız lazım. Haftaya yine çok çok önemli bir maçımız var elimizde. Ona hazırlanmamız lazım. Teşekkür ederim.
Kazandığımız için mutluyum. Bugün e, maçtan önce de öngördüğümüz gibi e, burada bir puan mücadelesi yaşanacaktı. E, ilk on beş dakikalık oyunu oyunun geneline yaymak düşüncemizdi. Ancak karşımızda e, enerjik ve atletik bir takım var. E, bu planda e, bir şey ters gittiğinde e, geri dönmek zorunda kalıyorsunuz, koş, koşmak zorunda kalıyorsunuz. Bu da on beşinci dakikadan kırk beşinci dakikaya kadar dönem dönem istediklerimizi yaptık. E, birkaç fırsatımız var oyunun ilk on beş dakikası e, ve e, devre böyle sonlandı. Oyunun ikinci yarısında e, planımıza bir top bizdeyken e, sadık kalmanın değerini, önemini anlattım. E, yine dönem dönem istediğimiz e, aksiyonlar gerçekleşti. Belki de e, çok önemli bir anda e, bir golle öne geçtik. Daha sonra e, oyun tersine döndü. İstanbul geri dönmek için uğraştı. Biz de e, kendi yarı alanımızı savunduk ve e, kontra aradık. E, bunda da e, çok başarılı olamadık. E, bugün e, oynadığımız oyundan çok mutlu ve memnun değilim ama puan sıralamasına baktığımızda e, çok değerli ve çok önemli bir üç puan. Belki e, Sivas maçı daha sert ve daha mücadeleci geçti bizim maçımızdan. Onun da yorgunluğunu hissettik. Tabii ki İstanbulspor takımı da Galatasaray'la sert bir oyun oynadı. E, onlar da e, yor, yorgundular oyunda. E, oyuncularımı kutluyorum çünkü top rakipteyken çok iyi e, oynadılar ve plana sadık kaldılar. Belki seksen yedi ve seksen sekizinci dakikada kalemize e, iki e, Önemli top geldi. E, biri karambol, biri dışarıdan vurulan şuttu. E, bugün e, hareketli bir e, ön oyuncuları olan takıma karşı defansif olarak e, oyuncularım kusursuz oynadı. Bu açıdan onları tebrik ediyorum. E, iki hafta üst üste kazanmış olduk ve tam zamanda kazanmış olduk. Lig devam ediyor. E, şimdi ligin sonuna, sıralamaya bakmaksızın önümüzdeki maçı e, kazanmak için hazırlanacağız. Umuyorum ve bunu da gerçekleştiririz. Teşekkür ederim.